Çok uğraştım ama yapamadım. Bu sefer bunu yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ee, nasıl geçeceğim acım? O Ender ejderhasını, Ender ejderhasını öldüreceğim. Pislik ejderha. Eşyalarım. Her şeyimi al, alacağım. Sen görürsün. Çabuk çabuk al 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 al. Giy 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 giy. Ha? Ne oluyor lan yavşak? Ondan sonra al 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 al. Ta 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 ta. Çabuk ol. Çabuk olmamız lazım. Artık o ejderhanın anısını et, etmemiz lazım arkadaşlar. Hep ölüp duruyoruz ama ölmeyeceğiz. Kendimiz, kendinize güvenin. Bunu başaracağım. Bunu başaracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. O zaman her şey başlasın. Bir de biraz ölümsüzlük totemi ee, adını. Ses. Oh, sesler. Ve şunu iki tane. Yaptığı sesi diyeyim be. Tövbe estağfurullah. Neyse az kalıyor hızlı. Artık yeter ha. Bir gidin lan. Lan git lan.
Kardeş şarjı dolu.
Git lan. Lan oğlum. Lan git.
Otur otur şarjını alacağım ben.
Ana şarjım on birmiş dolmuyor. Oh.
Kaç oldu?
on bir. Pislikler. Acım bak bu böyle gitmez. Hayır. Lan. Ha. Hayır hayır git. Git lan artık. Koş. Kaç.
Heh. Yeter lan. Yeter. Hayır. Lan. Ne istiyorsun lan sen? Git lan. Yavşak git. Git. Yeter ha. Vallahi yeter, bıktım. Lan oğlum bak gidin lan şuradan. Lan gitsene. Kalan pilim on zaten, bir git. Gidin lan şuradan. Nerede? Onları vurduğumu görüyorlar, sonra bana saldırıyorlar. Lan! Kim vurdu lan bana? Gel lan buraya. Ne zaman da bunları yaptırmak zorunda kalıyorsunuz? O o orospu ejderhanın yüzünden, tövbe estağfurullah. Yeter. Bıktım lan senden. Bıktım. Öleceksin lan bir gün. Öleceksin ama ne zaman? Ölümsüzlük totemi al. Al. Ve yap. Bu burada bitemez. Kendine güven. Bismillahirrahmanirrahim.